Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Limit konusunda üçüncü testteyiz. Yani neyi kapsıyor bu? Parçalı fonksiyonlar ve mutlak değer fonksiyonu ile ilgili limit soruları çözeceğiz. Hmm. bir. Fx fonksiyonu parçalı bir fonksiyon. Buna göre eksi birin değeri fx limit pardon, x eksi bire yaklaşırken fx'in değeri nedir? Arkadaşlar bakacağınız parçalı fonksiyonda tek değer kritik noktaysa sağ ve sol. Mesela bu eksi bir değil iki olsaydı şöyle deseydi bize limit x ikiye giderken fx deseydi iki kritik nokta mı? Evet, parçalandı ya. O zaman biz bir ikiye soldan bir de ikiye sağdan yaklaşırken limitlere bakıp eşit olup olmadığına bakacaktık. İkisi eşitse limit o eşit olan değer neyse odur. İkisi birbirine ise limit yoktur diyecektik arkadaşlar. Ama burada kritik yer değil, o zaman şuna bakarım. Eksi bir hangi aralığa giriyor? X'ten küçük olduğu yer. O zaman buraya yazarım. Burada polinom fonksiyonu olduğu için direkt çıkar. Yazarım eksi bir, eksi birin karesi bir. Eksi bir ile eksi üçün çarpımı artı üç. Bunların toplamından dört geliyor. Parçalı fonksiyonda yapacağın yer kritik yer mi değil mi? Ona bakabilmek. Ceyhan. Bu da bir parçalı fonksiyon. Dikkatimiz şuna gelecek. Bakın. iki kritik yer. Ama fx fonksiyonunun kritik yeri. üç eksi x veya x bölü iki fonksiyonunun değil. O zaman ben şöyle düşünüyorum. Lim, e, şöyle yapayım pardon. Tanımsız yapmadığı sürece yerine yazıyorduk. Önceki testlerde söyledik. Eksi iki yerine yazarım x yerine. Eksi ikinin önünde eksi var, artı iki. iki daha beş. Yani bu f beş demek. f beş kritik değil buraya göre. Bak f, x yerine iki yazarsa f iki yani iki x iki değeri kritik. f beş ikiden büyük değerlerin olduğu aralığa girmez mi? Buraya. X yerine beş yazacağım. iki üzeri beş artı üç. Şimdi bunu hesapladım. Artı bir de bunu hesaplayacağım. Şimdi dikkat edin, iki bura, kritik ama fx fonksiyonunun kritiği fx bölü ikinin değil. ikiyi yazarım, iki bölü iki. f bir. Bir kritik yer değil. Fx fonksiyonunda değil. birden küçük, ikiden küçük olduğu yere düşer. Bu fonksiyondur. Burada yazarım. birin karesi bir eksi üç çarpı bir üç. Bu bunu götürür. iki üzeri beş otuz iki. Bir de burada otuz üç olarak bu işlemin sonucunu buluyoruz. Ceyhan. A pozitif bir reel sayı olmak üzere fonksiyonun üç noktasında limiti olduğuna göre A değeri kaçtır? Şimdi adım adım bakıyorduk ki bak x üç değeri buraya için kritik mi? Kritik. Kritik olmasaydı bizim işimiz daha güzel olurdu ama x eşittir üçte kritik noktada limit varsa sağ limit sol limite eşittir. Yani üçe soldan gelirken hatta şöyle güzel yazalım arkadaşlar. Ee, akademik şekilde yazalım. Limit x üçe soldan yaklaşırken fx eşitmiş limit x üçe sağdan yaklaşırken fx'e. Eşit olmasa zaten limit olmaz. üçe soldan yaklaşırken üçten küçük değerler için yani buraya yazarım. üç kere altı on sekiz, üç daha yirmi bir eşittir. üçe sağdan yaklaşırken üçten büyük değerler için yani üç virgül bir gibi, çok dört, beş, on gibi düşünme. Yaklaşık değer.
E, üçten büyük değerler için üçü buraya yazıyoruz. üç kere iki altı, a kare eksi bir. A kare burada kalsın beş, karşıya at on altı. A kare on altı ise ya a ya eksi dört ya artı dört. Pozitif reel sayı olduğu için negatif olamaz. A'nın değerinin dört çıktığını görüyoruz. Bursa. Şöyle yapalım. Limitinin değeri nedir? Arkadaşlar mutlak değerli bir ifade varsa ona bakacaksın. X değeri buranın kritik yeri mi? Evet. İçeriği sıfır yapan yer. O zaman ben sağlı sollu bakmak zorundayım. O zaman ben derim ki limit x beşe soldan giderken fx, şuranın tamamını fx diyelim, önemli değil. Eşit mi? Bunu inceliyorum. Limit x beşe sağdan giderken fx. Şimdi beşe soldan giderken ne demek biliyor musun? beşten küçük bir değer dört virgül dokuz de. X yerine dört virgül değer vermiyorsun. Sadece işareti incelemeye çalışıyorsun mutlağın içinde. Bunu unutmayacaksın. Değer veremezsin. Şöyle yapalım. dört virgül dokuz yazarsam burası eksi sıfır virgül bir. Mutlağın içi negatif çıktı değil mi? Ha, o zaman içi negatif mi? Hesapladım. üçten küçük değerler için. Negatifse eksi yine çarpılarak çıkar burası. Yani eksi yine x eksi beş. Aşağısı x eksi beş artı üç x. Tamam mı? Bu bunu götürür. Eksi bir artı üç x. Şimdi yaklaşık değerini hesapladım. beşi yazmak zorundayım artık. üç kere beş on beş, bir çıkar on dört. Peki eşit midir? Sağdan yaklaşırken de beşten büyük bir değer beş virgül bir gibi düşün. Yazarsam bura pozitif oluyor. Pozitif olursa aynen çıkıyordu. Aşağıda x eksi beş. Bunları düzenledim şimdi. Bu bunu götürür. üç x artı bir. Şimdi yazabilirim. beşi yazarım. üç kere beş on beş. bir daha on altı. E sağ sol birbirine eşit değil. O zaman bunda limit, sağ limit sol limit eşit değil daha doğrusu. Limit yoktur diyoruz. Edirne. Evet, bir soru tarzı daha. X eksi ikiye soldan yaklaşırken fx, eksi ikiye sağdan yaklaşırken fx. Yani ya soldan yaklaşıyorsun ya sağdan. X'in eksi iki olduğu değer beni ilgilendirmiyor. Ama x'e soldan yaklaşırsan bak dikkat et. Farklı diyor. O zaman solda x'ten eksi ikiden küçük değerler de bu kategoriye girer. ikiden büyük, eksi ikiden büyük değerler de. İkisini de buraya yazacağım. Mutlaklık burada zaten. Dikkat edersen burayı sıfır yapan değer de eksi iki. Abo. Eksi ikiye soldan yaklaşırken eksi ikiden küçük değerler. Yani eksi bir virgül dokuz diyelim. Bura pozitif oluyor. Aynen çıkıyor. Aynen çıkıyor ama bu bunu götürür. bir olur sonuç. Bu kadar basit. Eksi. E peki. Eksi ikiden sağdan yaklaşırken eksi ikiden büyük değerler için yani eksi bir virgül dokuz. O zaman bura ne oluyor? Özür dilerim arkadaşlar. Bir hata yaptım. Onu hemen düzelteyim. Bunu hemen düzelteyim. Buraya. Eksi ikiden küçük değerler eksi iki virgül birdir. Bura negatif olur. Eksi yine çarpılıp çıkacak. Eksi x artı iki bölü x artı ikiden cırt cırt. Buranın sonucu eksi bir. Hatamı düzelteyim. Eksi. Şimdi gelip bir de eksi ikiden büyük değerler için burayı incele diyor bana. Eksi ikiden büyük değerler ne diyelim? Eksi bir virgül dokuz. O zaman bura pozitif oluyor. Aynen çıkar. Birbirini de götürdü mü bir oluyor. Önünde eksi var. Dikkat et. Kendi eksisi değil.
O zaman sonucunda eksi iki olduğu görülüyor arkadaşlar. Adana. Bakalım direkt yerine yazalım. Tanımsız yapıyor mu? Pi sağdan sola yaklaşmaya gerek var mı acaba, ona bakarım. İlk önce şunu düşünürüm ama. Şu içeride gördüğün ifade bir eksi cos kare x. Düzenleyelim onu. Limit x pi'ye sağda yaklaşırken. Şunu şöyle yazabilir miyim? Kök içinde sin kare x değil mi arkadaşlar? Evet. Özdeşliği bilmen lazım. Bu da çift kuvvet nasıl çıkardı? Mutlak sin x diye. Bölü sin x bölü cos x değil midir tanjant? Evet. En son düzenlememi yapıyorum. Limit x pi'ye sağdan yaklaşırken. İkinciyi ters çevir çarptığında şunu elde edersin. Kosinüs x çarpı mutlak sinüs x bölü sinüs x. Benim en son halim bu. Buna göre ben limit hesaplaması yapacağım. Düzenledim zaten. Şimdi pi kritik nokta mıdır? Yani mutlağın içini sıfır yapar mı? Pi, sinüs pi, sinüs yüz seksen sıfırdır. Hay Allah. O zaman kritik nokta. O zaman ben diyeceğim ki bunu incelerken limit x pi'ye solda, pardon sağda yaklaşırken diyor bana. Kritik nokta olması önemli değil. Özür dilerim. yüz seksenden biraz büyük değer. Ben artı olduğunu dikkat etmedim. yüz seksenden biraz büyük değer değer yüz seksen bir de istersen. Burada sinüsün işareti nedir? Eksi. Yani içerisi eksi oluyor. O zaman eksiyle çarpılarak çıkmıyor mu arkadaşlar? Evet. Eksiyle çarpılıyor. Yani şöyle düzgün yazmak e, gerekirse e, bunu götürelim. Kosinüs x o eksiyle çıktı. Eksi sinüs x bölü sinüs x. Bu bunu götürür. Eksi kosinüs x. E artık tanımsız yapan yaklaşık bir değere gerek yok. Limit x pi'ye sağda yaklaşmasının önemi yok. Pi'yi direkt yazacağız. Eksi kosinüs pi. Kosinüs yüz seksen eksi birdir. Önünde de eksi var. Artı bire kadar burayı getirdik. Denizli. Şimdi burada mutlağın içi kritik mi? Değil. Hiçbirini sıfır yapmıyor bu. Güzel, mutlaklardan kurtulduk. Aşağıyı da sıfır yapmıyorsa ki yapmıyor. Direkt yerine yazarak bulabiliriz. üçün karesi dokuz, eksi sıfır, eksi dokuz sıfırdır. üç artı bir dört, mutlağı dört. üç artı iki beş, mutlağı beş, e, önünde eksi var, eksi beş. sıfır bölü eksi birden bunun sonucunun da sıfır olduğu çıkıyor ortaya. Bursa. <coughs> Özür dilerim. Şimdi dikkat edelim. Fonksiyon veriliyor. Parçalı fonksiyon. Buna göre bir de eşitlik veriliyor. Tabii bunu da unutmayalım. İki tane limit hesaplanmış. Toplanmış otuz iki çıkmış. Buna göre bu limitin değeri. Şimdi bir dakika. Kritik nokta A. A'dan büyük değer değil mi? Artı bir. O zaman burada yazmam lazım. Yazarım iki yer, x yerine A artı bir yazacağım. Dikkat et. A artı bir eksi beş. Bunun değeri bu. A artı. Bunu hesapladık. Şimdi buna geçiyoruz. A eksi iki A'dan küçük değer. Onu da burada yazarım o zaman. Limitini bulmak için. üç çarpı A eksi iki artı bir. Bu otuz ikiye eşit. Şöyle yapalım. Dağıtalım. iki A artı iki eksi beş eksi üç. Hızlanalım. üç A Eksi altı artı bir daha eksi beş eşittir otuz iki. beş A sekiz kırk eder. A sekiz. Kritik yer sekizmiş o zaman. Limit altı x altıya giderken fx altı x sekizden küçük değer olduğu için buraya yazmam lazım. üç kere altı on sekiz, bir daha on dokuz sonucunu bana veriyor arkadaşlar. Yeter. Nasıl yaklaşacağım soruya? Mutlak varsa bu sana verilen x değeri mutlağın içinde ne yapıyor ona bakacaksın. ikiden büyük değer. iki virgül bir gibi düşünebilirsin. Yani üç ver istersen denemek için fark etmeyecek. üçün küpü yirmi yedi içeriği negatif yapıyor. Allah onu ilk deneyeceksin. Değer vermiyoruz. İşaret incelemek için kaba taslak bir şey söylüyoruz. Mutlağın içerisi negatif oluyor. iki demiyor. iki sağda yaklaşık. O zaman eksiyle çarpılarak çıkar. X büyük eksi sekiz. Daha yerine yazmadım. ikiye sağdan yaklaşırken. Bölü bu iki kare farkı x eksi x artı iki. Yukarıda iki küp farkı sekiz ikinin kübüdür ya. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken bunu da özdeşlik olarak bilmen lazım. Yazdık. Aşağıda iki kare farkıydı. X eksi iki ile x artı iki. Bu bunu götürdü. Aşağıyı tanımsız yapan bir değer olmadığı için direkt yazarım. iki yazarsam yukarı dört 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 on ikiye bölü dört. Yani sonucun üç çıktığını da net olarak görüyoruz arkadaşlar. Şey. Aynı mantık. Pi bölü ikiye sağdan yaklaşırken yani pi bölü iki doksan, doksandan biraz büyük değer. doksan bir de istersen. Hemen geliyoruz. Analitik düzlemde gözümüzün önüne getirelim. doksandan biraz büyük değer. Yani şurası olsun. Burada işaretleri bilmemiz lazım. Burada tanjantın işareti eksidir. Yani tanjant x negatiftir. Negatifse eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi tan x. Tan x'ler gider. Buraya eksi bir olur. Güzel. doksandan büyük değerler için x bölü ikiyi hepsini yazıyorsun. Biraz büyük değerler için sinüsün işareti bura pozitif değeri. Tam net değerini bilmeme gerek yok zaten. Artıyı aynen çıkar sinüs x diye. E, sinüs x'ler de birbirini götürür. Artı bir. Bu eksiye dikkat, işlem hatası yaptırmasın sana. İkinci bölgede pi bölü ikiye sağdan yaklaşırken biraz büyük değerlerde doksan bir dedim neyse. Burada kosinüsün işareti negatiftir. Eksi, yani şu içerisi negatif. Eksiyle çarpılarak çıkar. Kosinüs x eksi kosinüs x oldu. Tamam mı? Ee, eksi kosinüs x oldu. Şunu karıştırmayalım kafamızı. Aşağıda kosinüs x var. Bunlar gider eksi bir ama önünde de eksi var artı bir. İşte o sana hata yaptırır yaptırırsa. Bunların da gittiğini gördüğümüze göre cevaba bir diyoruz. Reel sayılarda tanımlı f, g ve h fonksiyonlarının hangilerinin bir noktasında türevli limiti vardır? E, limiti vardır pardon, türev demeyeyim. Limit olması için arkadaşlar en ilk şartımız tanımlı olması. Sen burada ilk bir burayı sıfır yapıyor. Pardon bir yazdığımız zaman burayı sıfır yapıyor. Paydasını fonksiyon e, sürekli limitli olamaz diyemezsin sen buna. Neden biliyor musun? En sade halini bulman lazım. birin kübü eksi ikinin kübü. iki küp farkını biz burada kovalarsak.
Ne yazacağız o zaman buraya? X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir bölü x eksi bir. Cırt cırt. Tamam mı? Tamam. Kritik nokta da değil. Parçalı fonksiyon değil. bir yazarsın. Değerinin ne olduğu önemli değil. bir yazdım üç çıkıyor da limiti var mı yok mu onu soruyor. Limiti vardır arkadaşlar. bir olacak yani şıklarda. bir normal, pardon, f olacak. F'in olmadığı şıkları yolla. ikiye bakıyorum. bir. Kritik nokta mı? Kritik noktadır. O zaman sağdan soldan bakacağım. Nereden anladım kritik olduğunu? Mutlağın içinde sıfır yapıyordur. O zaman birden, birden küçük değerler için, yani bire soldan yaklaşırken ve bire sağdan yaklaşırken limit değerlerini bulacağım. Eşit ise limit vardır diyeceğim. bire soldan yaklaşırken, yani birden küçük değerler için sıfır da istersen fark etmez. İçeri ne oluyor? Negatif. O zaman şu x eksi bir negatif sayısı eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi parantezinde x eksi bir. Aşağıda iki parantezini al x eksi bir çık. Eksi bir bölü iki çıkıyor. E peki sağdan yaklaşırken durum ne oluyor? Bir de ona bakalım sen hemen. Sağdan yaklaşırken yani birden büyük değerler bir virgül bir de iki de bir şey olmaz. Yukarı pozitif aynen çıkar. Aşağı iki parantezinde x eksi bir. Bunlar da gider bir bölü iki. Aynı mı? Değil. O zaman bunun limiti yoktur. Hangisinin limiti vardır diyor ya, G olmayacak. G'nin olduğu şıkları yollayalım. G kendiliğinden gitmiş, bu da gitmiş. Şimdi ne dedik? En sade halini bulacaksın. Bu ayrılıyor bak. Yukarı x eksi iki kare farkı x eksi bir ile x artı birdir. Aşağıya baktığım zaman da bu x eksi birin karesi. Tam karesi x eksi bir çarpı x eksi bir. Cırt en sade hali bu getirdikten sonra soralım. Bir de limiti var mıdır? Hayır. Neden? Artık en sade halinde bile burayı tanımsız yapıyor. Bu da olmaz. Hangisinin limiti vardır? Yalnız f fonksiyonunun. Denizli. Yine bir parçalı fonksiyon kolay. Eksi bire soldan yaklaşın. Yani ne demek? Eksi birden çok dibinde değerler. Eksi bir virgül dokuz. Eksi birden küçük olanlar. E burada. Orada sabit fonksiyonmuş zaten. Ne yazarsan yaz limiti üç çıkacak. Artı ikiye soldan yaklaşırken yani iki bir virgül dokuz o da buraya düşüyor. Yazarım. ikinin karesi dört, bir çıkar üç. Artı üç kritik nokta mı? Hayır, kritik yok. üç ikiden büyük değerlerin olduğu aralıktır. Buraya yazarım o zaman. üç kere üç dokuz, beş daha on dört. üç, üç daha altı, on dört daha sonucun yirmi olduğu çıkıyor. Ceyhan. Parçalı fonksiyon limit e, x limit x pi'ye giderken fx nedir? X kritik nokta mıdır arkadaşlar? Pardon, pi. Evet bakın. Kritik nokta. Sana diyor ki x pi yazarsan böyle fonksiyon, pi'den farklı yazarsan böyle fonksiyon. E o zaman limit x e, limit kritik noktaysa x pi'ye soldan yaklaşırken ve limit x pi'ye sağdan yaklaşırken fx değerlerini bulacağım. Eşit olursa ne ala? Şimdi bakıyorum. Soldan yaklaşırken bak dikkat et, farklı diyor x p'den. Yani soldan yaklaşırken de sağdan yaklaşırken de aynı fonksiyonu kullanacağım. E iki bin yirmi üçmüş. Sağdan yaklaşırken de iki bin yirmi üç çünkü pi'den farklı bir değer. E ikisi de eşitse limiti iki bin yirmi üç oluyor arkadaşlar. Bursa.
X sıfır noktasındaki limiti nedir? Kritik nokta mı? Evet. Sıfıra göre parçalanmış. O zaman sıfıra soldan yaklaşırken ve sıfıra sağdan yaklaşırken değerleri yapacağım. Sürekliliği incelemediğim için bunun bir önemi yok. Soluna sağına bakacağım. Soldan yaklaşırken bu fonksiyon sıfır yazarım. M gitti. Ne? Sıfıra sağdan yaklaşırken buraya yazarım. sıfır yazarım. iki çarpı sıfır sıfır. Kosinüs sıfır bir. bir daha iki. N'nin değerinin iki olduğu burada net şekilde görülüyor. Cevap Denizli.